Ah, of, geçmeyeceğim oraya hiçbir şeyle geçmeyeceğim. Here, oh, yeah. En üst grafikleri bu arada 1080p en üst. Kasma ile beraber. Hikayeden bahsedeyim beyler. Şimdi bu Nikomelik var ya Sırp beyler bu. Ya yani var hanımlar. Ee, işte geliyor. Bizim bir tane kuzen var diyor ki işte ben bir burada zenginim böyle hayatım falan var diyor. Çağırıyor bizi. Biz geliyoruz ve görüyoruz ondan sonra zenginliği. Bunu unutmayın beyler nasıl. Tabi Nikomelik savaştan çıkıyor falan. Neyse. Yani çünkü GTA evrenin farklı. Köprüler niye kapalı falan diyor Niko. Tabi GTA klası abi hep böyle bir şey oluyor Ama GTA 5'te tek bir adaydı. O yüzden öyle bir şey olmadı. Hani böyle muhabbet dönmüyor. <laughs> Geçici bir yer falan diyor. Malikaneye bak. Aslında arkadaşlar Roman bizi borçları yüzünden buraya getiriyor. Karı karı falan var herhalde. Bak. Evinde gibi hisset diyor. <laughs> Faster alacağım abi hemen. İn aşağı. İn lan zenginler. Geri zekalı. Şimdi Roman yanına gideriz. Ve bir anda zengin olduk. Arabayı çalınca. <laughs> Tam bir mal yani. Sağlam bir mal. Bizim Nikon'u böyle kasayı kaldıramıyor abi. Beş beraber gelirlerse diyor. Albinus neydi lan? Aa unuttum. Şu adama gelirse arayın. <laughs> Buldu zaten gerizekalı, değil mi? Şimdi aslında gurbetçilerin hikayesi. <laughs> yani bunlar bizi sağlam kovalacak bu arada. Yazılım iyi çünkü. Peşimden kovalacaklar. <laughs> İlgi çekici adamsın diyor. Alıp Türkçe'ye yükleme hiç gerek yok bu arada. Anlaşılan bir şey. Aha o boşta geriye almış. Bez Abi bu animasyon niye Melon tık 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 of animasyon yapıyor anlamadım. Suka.

Hani adam oyuna yeni geliyor Amerika'ya ama hemen adresi de ezberliyor. Çok saçma olmuş o. Bu da tam motor çıktı lan 10 saniye içinde. Hop. bir <laughs> Bu

I'm asking you out on a date. Coming. My hair. Come in. Thank you. I'll be with you in a minute. Did you just move in? No. Why? All your stuff is new. Some even still have tags on. Oh, Well, I like things clean. I can see that. But uh, everything is new. Yeah, I'm kind of obsessed with cleanliness. Things get on my nerves and I just throw them out. O oh. Or something? So, where are you taking me? Olmaz ki baştan bitti yani. Kırmızı bayrak. Sana aynı kıyafeti zaten. Ne değiştik ki? Biz de değiştik ya. Ne yapıyor lan bu? great. Let's go. Love the fun fair. Shell, what do you like to do? What do you like to do? Come on, I asked you first. I like to keep active, I guess. Sports, working out, things like that. I'd like to know about you, though. See the places. you have. Yeah, maybe another time. Ooh. Beraber, ha? Güzel. İlk hoşuna hafif şey başladı beyler. <laughs> <laughs> Arabasına hava da ya. that was nice I'm really interested in seeing you again yeah that would be good I'll give you a call please do Nico see you soon oh no I'm no, such no, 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 no.